Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden merhabalar. Dün burayı betonlamıştık. Bugün sizlere benim atölyemi göstereceğim arkadaşlar. Benim iş yerim burası. Yani evdeki bütün işleri uğraştığım yer burası. Burada görüyorsunuz işte çim kesme makinesi, bebek arabası, terasta oturma için kullandığımız malzemeler var. Burada ise arkadaşlar burası biraz dağınık, işte bahçe edevatları, tırmıktır, kürektir, kazmadır, onlar var arkadaşlar. Gel babacığım, bırak onu. Burada ise işte benim bütün işlerimi gerçekleştirdiğim yer. Benim takımhane. Burada basınçlı su, araba yıkama makinesi, şarj aletlerimiz, bileme taşımız, çekişlerimiz, tornavidalarımız, zımpara makinemiz, spreylerimiz, matkaplarımız hepsi orada. Burada bir tane tezgah matkabımız var. Akü şarj aletimiz, mengenemiz, takım çantamız hepsi var arkadaşlar. Burada bütün işlemleri burada gerçekleştiriyorum. Yapmış evin içinde, dışarıda yapmış oldum. Bütün alet edevatlarımı burada saklıyorum arkadaşlar. Burada da dünden artan çimentolarımız var. Bunlar lazım olacak sonra. Bu yan duvarı sıvamak için kullanacağız bu malzemeyi. Burada arkadaşlar bazı malzemelerimizi veriyoruz. Geri gelmiyor. Onun için buraya bir tane dışarıya takım verilmez diye yazmak lazım. Ben Türkiye'deyken sanayide çalıştığım zamanlar çıraklığımda çoğu atölyenin takım odasında öyle yazardı. Dışarıya takım verilmez diye bizim de yazmamız gerekiyor galiba. Bugün size farklı bir video yapmak istedim. Bugün şimdiye kadar yapmadığım bir video yapacağım. Tanışma. Ben Almanya'ya nasıl geldim? Nasıl işe başladım? Burada 3 yılın içinde neler başardık, neler yaptık onları bahsedeceğim. Alperen gel oğlum. Alperen gel. 3 yılın içinde neler yaptık, ne işle meşgulüz onları göstereceğim. Burada balıklarımız var. Betonladığımız yerden geçelim. Bugün bütün görevi bitirdik. Haftalık görevlerimizi bitirdik. Burada bir tane şeftali ağacımız var. Yanına ayva ağacı dikmiştik. Diğer videolardan bilirsiniz. Bugün tavukların altını temizledik. Tavşanımızın altını temizledik. Talaş attık. Tavşanımızın rengi de çok güzel maşallah. Onun böyle bir kafesi var. Burada tavuklarımızın yeri var. Onu da daha önceki videolarda yapmıştık. Onları da temizledik. Her hafta temizleniyor düzenli olarak.
Suluğumuzu temizledik. Hatta bir tane yumurtamız var. Yani 2 günde 6. yumurta. Yapma babacığım, düşersin. <laughs> Böyle. Biraz sonra tanışma videosuna geçeriz. Öncelikle şurada arkadaşlar domateslerimiz vardı. Domateslerin hepsini kökledik. Domateslerimiz çok kötü oldu arkadaşlar. Yağmurdan biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Almanya bu sene yağmurdan arkadaşlar çok kötü oldu ama salatalıklarımız çok iyi maşallah. Çok salatalık var. Dökmüşler. Biberlerimiz de iyi, fena değil. Arkası fasulye arkadaşlar. Ön taraf kabak. Çok güzel. Terasımız da bitti mi daha iyi olacak inşallah. Böyle. Şimdi ben kendime bir çay kahve yapayım. Sizlerle birlikte sohbet muhabbet yaparız. Bu ayvayı Alperen doğmazdan aşağı yukarı bir hafta önce dikmiştik. Metan'la, pardon, Metan doğmazdan bir hafta önce dikmiştik. Bu Metan'la birlikte yaşıt. Yaşı ömrü uzun olsun ayva ağacımız. Şuraları biraz lekelenmiş. Ağacımızı biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sene çok yağmur yağdı arkadaşlar Almanya'ya. Ben 3 senedir buradayım. 3 senede gördüğüm en yoğun yağışlardan birisiydi. Bu haftalar yine yağışlı. Türkiye'mizde de orman yangınları var. Rabbim Türk milletimizin yardımcısı olsun, yanında olsun. Tez zamanda inşallah bütün yangınları söndürürüz ve belaların üstünden gelmeyi her zaman başardığımız gibi başarırız inşallah. Milletimiz güçlüdür. Bunun üstesinden de geleceğine inanıyorum. Hadi Alperen gel. Gidelim. Alperen her zamanki gibi tavşana rahat vermiyor. Neyse biz gidelim. Alperen gelir. Yavaş yavaş şekilleniyor. Haftaya da buraya sıvadık mı işimiz bitecek. Su bidonlarımızın 2 tonluk su deposu, ikisi de dolu arkadaşlar. Biz üstte oturacağız. Alttan da bahçemizi sulayacağız arkadaşlar. Şuraya böyle boru koymuştum, görüyorsunuz. Oradan su hortumu gidecek. Bahçemiz sulanacak. Otomatik sulama sistemi yapacağım. Güzel olacak inşallah her şey. Suyumuzu da değiştirmek lazım. Yeşillenmiş iyice. Böyle. Şimdi tanışma videosuna geçelim arkadaşlar.
So. Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Ben Hasan Demir. Bugün size değişik bir video yapayım dedim. Epeydir yapmak istiyordum. Nasip bugüneymiş. Bu bir tanışma videosu olsun. Aslında en başta yapmamız gerekeni biz en sonda yapıyoruz. <laughs> Şimdi size Almanya maceram nasıl başladı, ben kimim, ne oldu, nasıl böyle işte video çekmeye başladık falan, onlara değineceğim. İsmim Hasan Demir. Aslen Denizliliyim. Denizli'de doğduk, büyüdük. Denizli'nin çevresinde yaşadık. Okulumuza orada gittik. İlk öğretim, orta, lise, üniversite hepsi orada. Birçok dostluklar edindik. Meslek hayatımız orada başladı. Birçok hayatımızı orada öğrendik. Her şeyimizi ve sonra her şeyi geride bırakıp buraya geldik. Nasıl oldu, ne etti, onların hepsi anlatacağım. Dostluklarımızı, kardeşliklerimizi hepsi orada kaldı. Şimdi hasretle, özlemle gidebilirsek, görebilirsek diye onu hayal ediyoruz. Buradan onlara da selam olsun. Arkadaşlar, ilk hayata ta o kadar geriye gideyim mi gitmeyeyim mi <laughs> onu bilemiyorum. Ya da kısadan bu Almanya macerasına mı geçelim? Neyse, onları daha sonra çeşitli konularda yeri geldiğinde anlatırım. Eşimle tanıştık. Eşim gurbetçi bir ailenin çocuğu. Tabii ilk tanışmada ben onun ya da o benim kim olduğumuzu bilmiyorduk. Aşağı yukarı 1-1,5 sene konuştuk. Sonra işte gelmeler gitmeler oldu falan filan, düğünümüz gerçekleşti. 1,5 sene falan Türkiye'de kaldık. Babamın okul araçları vardı arkadaşlar. Okul servisi yapıyordu. Ben de o okul taşıtlarından bir tanesini kullanıyordum. İşimiz iyiydi, memnunduk. Ama ben bayrağı bir öteye taşımak istiyordum. Yani ben babamdan kalan bir işi çocuklarıma aktarmak istemiyordum. Yani ben de kendim bir şeyler yapayım. Ben kendim de çocuklarıma, tamam babamız bize bir şeyler yaptı. Biz de çocuklarımıza bir şeyler yapalım, uğraşalım düşüncesindeydik. Bizim orada yapabileceğimiz iş Sayısı kısıtlıydı. Ne yapabilirdik? Kendi mesleğim olan tamircilik yapardık. Açardık bir servis, onu yapardık. Ben daha başka yol seçtim. 1,5 sene Türkiye'de yaşadık. Evimizi Türkiye'de döşedik. Buraya bir izne geldik arkadaşlar. Eşimin ailesi yanına gezmeye geldik. Sonra etrafa baktım. Acaba yapabilir miyiz diye düşündük biz de. Yapar mıyız, edemez mi diye düşünürken ben buraya gelmeye karar verdim. Eşim de destekledi sağ olsun. Eşimin ailesi Türkiye'deydi. 2018'in kış ayında Türkiye'ye gelmişlerdi ama eşim buradaydı, Almanya'daydı. Ben de benim bütün işte pasaport işlemlerim, vize işlemlerim hepsi oldu ama merak edenler olursa bu pasaport işlemleri, süreçleri, dil kursları, sınavları, işte bu konu hakkında tekrar bir video çekebilirim. Yorumlarda belirtirsiniz. İlginiz varsa ise buraya nasıl gelinir, nasıl olur o konu hakkında birbirimize bilgi paylaşımı yapabiliriz. Neyse biz buraya geleceğiz artık. Pasaportumuz, her şeyimiz geldi. Ben eşimin ailesiyle, hani videoda eşimin ailesi diyorum ama tabii ki onların da benim annem babam neyse onlar da o. Ama videoda öyle diyorum. Kusura bakmayın. Annem babamla işte Almanya'ya gelecektik buraya. Hani kendi anneler babalar karışmasın diye öyle yorumluyorum. Ama aynı uçakta yer bulamadık. Ben onlardan 4 gün sonra uçtum. Tam 1. ayın 16'sı 2018'de Almanya'ya ayak bastık arkadaşlar. Ve Almanya maceramız başladı. Benim <laughs> Almanya macerasında bayağı komik olaylar da geçti. Pasaport kontrolü yapılıyor arkadaşlar. Şimdi ben de Almanca sıfır. Biz dil kursuna gittik. Hasbelkader sınavdan geçtik. Başarılı olduk ama hani kendi gayretimle sınavdan başarılı olmuş bir kişi değilim. Tamamen şans eseri. Çünkü benim kursa başlamamla sınava girmemin arasında 15 gün vardı. Bu 15 gün arasında ne öğrenebilirsiniz? Ben zaten kendi seviyemi ölçmek için girmiştim. Ama hasbelkader sınavdan da geçmiş olduk. Neyse pasaport kontrolü var. Adam bana bir şeyler diyor. Gümrük memuru havaalanında. Ben anlamıyorum. Adam çeviriyor. Bizim eski turist vizesini gösteriyor. Merhaba Alperen. Hoş geldin. Al. Al ye babacığım. Buraya otur hadi. Buraya otur. Bak biz burada abilerle, ablalarla konuşuyoruz. Otur babacığım oraya. Al sen bunu ye. Ha bizim Almanca yeterli değil. Sadece halodan, merhabadan ibaret.
Adam bana çeviriyor öbür sayfayı, pasaportun öbür sayfasını gösteriyor. Çünkü turist vizem de bitmemişti halen de. Sonra aile birleşimi vizesi de geldi. İki tane vize var bir pasaportta. Bu adam onu anlatmaya çalışıyor ama ben kendimi ifade edemiyorum. Arkada bir Türk bir bayan vardı, ona dedim ya böyle böyle bana yardımcı olur musunuz dedim. Eşim öbür tarafta bekliyor, biz burada kaldık falan. Sağ olsun yardımcı oldu, oradan geçtik. Bizim macera başladı. İlk birkaç ay böyle evde takıldık arkadaşlar burada. Sonra babamın sağ olsun çalıştığı firma, 10-15 yıllık çalıştığı firma eleman arıyormuş. Gelsin bizim yanımıza başlasın dedi. Gittik konuştuk. Dedi bizim işçilerin dedi çoğu dedi Türk zaten dedi. Almancayı dedi fazla gereksinim duymazsın dedi. Burada çalış. Adam Alman. Klaus ismi. Kepçe firması arkadaşlar. Bizim firmanın kepçeleri var, kamyonları var. İşte biz böyle ev yeri kazma şeydir. Böyle harfiyat işleriyle uğraşıyorduk. Bana dedi 4. ayın birinde işe başla. Çünkü Almanya'da kış sezonunda inşaat sektörü duruyor arkadaşlar. Ağır kış şartlarından dolayı inşaatçılar çalışmıyor. Bana dediler 4. ayın birinde başla. Gel zaman git zaman tabi 4. ayın biri başla geldi. Biz ilk defa hiç bilmediğimiz bir sektöre girdik arkadaşlar. Ama hani denize giren yılana sarılır hesabı. Bizim burada hayata tutunabilmemiz için ilk etapta bir işe ihtiyacımız var. Yani bu inşaat olmasa da herhangi bir iş olsa da biz bu bir işe girmemiz gerekiyordu. Sonuçta bir ailem var, geçindirmem gerekiyor. Efendim babacığım. Buyur canım. Bak biz abilerle ablalarla konuşacağız biraz, tamam? Gel, çıkmak mı istiyorsun? Kahve değil mi? Hadi tavuklarımıza tavşanlarımıza bak gel bir daha bir. Hadi. Ver onu. Hadi koş bak gel bir daha bir. Nim nim yapıyorlar mı? Neyse arkadaşlar, işe başlama günümüz geldi. Bizim hiç anlamadığımız bu sektör, Almanca'da yok. Biz babamla birlikte ilk iş günüm arkadaşlar. Babam dedi ki oğlum dedi bugün beraber çalışacağız. Yani patron seni benim yanıma verdi. O gruplara kolon deniyor arkadaşlar. Dedi sen dedi benim kolonumdasın dedi. İyi dedi. Almanlarla dedi gitmeyeceksin dedi. Ben de seviniyorum böyle hani ilk iş günüm zaten Almanca yok. Hiçbir yani sevincim de şu, hiç Almanca konuşmadan geri eve döneceğim sevinci var. Neyse biz bu bizim Lagerplatz dediğimiz yere gittik. Yani bizim firmanın deposuna, orada buluşuluyor. Yani herkes hangi inşaata gidilecekse orada organizasyon oluyor arkadaşlar. Oraya vardık. Orada bir karar alındı. İşte Almanların yanında bir adam eksikmiş. Beni oraya verdiler. Tabii ben anlamıyorum. Babam bana tercüme ediyor. Diyor işte buraya gideceğiz, şöyle yapacağım.
Lan babam bana dedi, oğlum dedi sen dedi bugün dedi Almanlarla çalışacakmışsın dedi. Burada bekle dedi. Yarım saat bir saate kadar dedi buraya dedi sarı bir kamyon gelecek dedi. Ona bin dedi git. Allah'ım benim kafamdan böyle kaynar sular döküldü. Almancı yok. Ben bu adamlarla ne konuşacağım? Nasıl çalışacağım? İlk iş günüm. Neyse babam gitti. Biz orada bekliyoruz. Bizim o bekleme yerindeki. Alperen yapma babacığım. Bütün işçiler gitti. Biz orada kaldık. Bekliyorum Allah bekliyorum. Şey yok. Gelen giden yok. Alperen. Onu buraya getir babacığım. Gelen giden yok. Kamyon yok. İlk iş günüm. Ulan yani ilk iş gününden yani hatalı bir şey de yapmak istemiyorum. Bekliyorum Allah bekliyorum bekliyorum. Bir kamyon geldi böyle. Bak sarı bir kamyon. Hemen o mu değil mi sormak yok. Zaten soramayacağız, Almanca da yok. Alperen ses yapma lütfen. Bak abilerle ablalarla konuşuyorum ben. Onlar sana kızar. Buraya gel bakayım. Buraya gel bak ben sana ne vereceğim. Nim nim yapalım. Bak konuyu çok bölüyorsun Alperen lütfen. Annenin yanına gidebilirsin. Ya da tavuklarımıza bak gel. Ya da tavşana bak gel. Bak oraya kedi gelmiş ona bak. Kedi var arkada. Koş. Tavşanın yanında. Bekliyorum Allah bekliyorum. Ulan bir baktım kamyon geliyor. Sarı bir kamyon. O mu değil mi sormak yok. Yani beni götürsün bir yere de ilk günden işte yani kalmak istemiyorum yani bir yere gidelim onunla. Zaten Almanca da yok. Sen mi onu sormaya da imkanım yok. Hemen şak kapıyı açtım. Lan içeri bindim ben. Eşyamı attım içeriye. Kamyoncunun ismi Stefan. Böyle gözlüklü böyle komik tipli bir adam. Şimdi adam kamyon sürüyor. Bir yandan da sigara içiyor böyle. Bana bakıyor gözümün ucuyla. Hani adam benimle diyalog etmek istiyor. Benim Almancam var zannediyor. Ben de dışarıya bakıyorum böyle meşgulmüşüm gibi böyle uzaklara dalmış gibi böyle. Gözüm bir ucunda da onu takip ediyorum. Bana bakıyor adam. Hem kamyon sürüyor hem bana bakıyor. Ulan dedim adam bana konuşması var dedim ben. En sonunda adam dolmuş diyor bana. Duruyor duruyor dolmuş diyor. Allah'ım diyorum ben bu adam benim dolmuşçuluk yaptığımı nereden biliyor diyorum. Hani kısa bir süre babamın yanında yani kısa bir süre dedim 3-4 yıldan fazla servis aracı dolmuştur kullandığımız için. Ulan diyorum adam dedim benim dolmuş kullandığımı nereden biliyor diyorum ben. Duruyor duruyor dolmuş diyor. Dolmuş diyor. Dolmuş diyor. Ben de şey düşündüm. Acaba dedim. Kayınbabam dedim. Benim damat Türkiye'de dolmuş kullanıyordu. Verin buna bir araba sürsün mü demek istedi acaba diye düşünüyorum ben. Hani olur ya adam Türkiye'ye gelmiştir tatile. Biliyordur dolmuşun ne olduğunu. Ben öyle düşünmeye durdum. Ya ya dedim dolmuş. Ben de hani Almanca kursuna gittim de o Beruf meslek olduğunu biliyordum. Ya ya dedim meine Beruf dolmuş dedim ben. Öyle diyesi adam şok geçirdi böyle. Was dedi böyle. <laughs> Dedim ya dedim meine Beruf dolmuş. Dedi adam Turan dedi sonra. Tabii benim babam gelin soy ismi Turan olduğu için Turan deyince benim jeton düştü. Yani bunlar Durmuş'u diyemiyor. Durmuş'u dolmuş diye söylüyorlar. Allah dedim ben. Ya ya dedim, onun kızı dedim. Yani dilim döndüğünce benim eşim oluyor gibisinden anlatmaya çalıştım. İlk iş günümüz öyle başladı arkadaşlar. Komik bir olay geçti başımdan böyle. Böyle komik olay çok hayatımda da bunlardan bir tanesiydi. Böyle bir iş hayatımız başladı inşaat sektöründe. 3 yıldır buradayız. 3 yıldır burada çalışıyoruz aynı firmada ve yolun sonuna geldik. Firmamız kapanacak bu sene. Bu sene firmamız kapanacak arkadaşlar. Üzülerek öğrendik. Yolun sonuna geldik. Ama her şeyde vardır bir hayır. Cenab-ı Allah bir kapı daha açar. Geçen gün, Perşembe günü başka bir büyük bir firmada, yani bütün Almanya'da faaliyet gösteren bir firmada randevumuz vardı. Yani terminimiz vardı. Çok olumlu geçti. 3 senede Almanca'da geldiğim seviyeyi onlar da takdir ettiler. Büyük bir ihtimalle yani %90 orası olacak gibi. Bakalım hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. İşte biz buraya geldik arkadaşlar. Saat ücretim en düşük, en taban seviyedeydi. O zaman çocuğumuz yoktu. Ama eşim hamileydi galiba bu Alperen'e. Şurada aynı bu köyde. Bu köy arkadaşlar şöyle örnek vereyim. Hani ben Denizli'den örnek vereceğim. Denizli'de yaşadım bildiğim için. Denizli'nin Bağbaşısı gibi. Hani böyle köy, köy ismi köy. Ama böyle şehrin içinde köy kalmış. Yani dip dibiyiz. Limburg kentindeyiz arkadaşlar. Her şeyimiz var. Benzinimiz, bankamız, her şeyimiz mevcut. Marketlerimiz. Yani köyde ev inşa ister. Burada eşimin ailesinin oturduğu köyde yukarıda bir ev bulduk. İlk kiraya çıkacağız. Daha ilk maaşımı almadım bile. Ama o evin firması, benim babam eskiden o firmada çalışmış. Orada da onlar da inşaat firmasıymış. Hem böyle şimdi şeyler de var. Evler de çok olduğu için kiraya da veriyorlar. Gelsinler demiş. Biz de hemen bir anlaşma, sözleşme imzaladık. Evimize çıktık hiç para vermeden. Şansımız yaver gitti. Cenab-ı Allah yardımcı oldu. Oraya taşındık. İşte eşten dosttan öteberi eşyalar geldi. Biz işte yeni koltuktur, televizyondur, o tarz şeyler aldık. Evimize yerleştik. Bu arada ben ikinci bir iş daha buldum arkadaşlar. Akşamları da babacığım biraz sonra yapalım. Sen bak o kediye bakıp geldin mi sen orada? Orada katsı var, koş. Kediye bak gel bir orada. Yukarıda.
Bir basketbol sahası temizliyordum arkadaşlar. Böyle büyük temizlik şeyleriyle böyle git gel git gel yapıyordum. Temizliyordum. Alıyorduk oradan da 600 euro falan alıyorduk. Zaten kiraya çıktığımız evin kirası da 390 euroydu. Her şey içerisinde 57 metrekareydi. İki odalı, bir mutfağı, bir şeyi, yatak odası şeyi vardı arkadaşlar. Oturma odası vardı. Bize yetiyordu. Çocuk da yoktu o zaman. Eşim hamileydi gerçi ama. Neyse. Aynı bu anlattıklarım 2018 yılının içerisinde oluyor. Hallo. Hallo Isabel. Tschüssi. 2018 yılı içerisinde oldu hepsi. İşte eve çıktık, taşındık. Bu arada işte temizliğe de gidiyoruz. Oradan da 600 euro para geliyor. İnşaat işinde de çalışıyoruz. Oradan da aylığımız geliyor. Allah bereket versin. Borcumuz yok. Hayatı sıfırdan başlamışız. Dedim ben hemen dedim bir şeyler yapmamız lazım. Bu arada 12. ayda da Alperen dünyaya geldi 2018'de. Hemen dedim bu temizlik parasıyla dedim bu kira giderlerimizi, şeylerimizi şey yapalım. Bu arada da arkadaşlar ilk işe girdiğimde 4. ayda, pardon 4. 5. ayda da benim bu Opel aldım arkadaşlar. İlk aylığımla Opel aldım 1400 euroya, 2001 model. Klimalı falan. Güzel. Benim gayet her şeyimi görüyor. Ben çok memnunum o arabadan. Neyse, bunların hepsi o 2018 yılı içerisinde oluyor. İşte aldığımız temizlik parası bize yetiyor. İnşaattan gelen para hep kenara atıyorum, hep kenara atıyoruz. 2019'da arkadaşlar yeterli miktarda para biriktirdikten sonra bu arada da bu 2019'da da yine böyle ufak tefek ticaretler, işlerimiz oluyor. Bu BMW'yi aldım. Bu arabayı biniyor şey yani uzak yolları bununla gidiyorduk. Yani Cenab-ı Allah bir bereket verdi, bir bereket. Alperen çok bereketli dünyaya geldi. Her işimiz yolunda gitti arkadaşlar. 2019'da arkadaşlar, 2019'da biz ev aramaya başladık. 2019'da ev aramaya başladık. 2019'un sonunda arkadaşlar, 2019'un bakın 2018'in birinci ayında buraya geliyorum. Dördüncü ayda işe başladık. Yani dördüncü ayından itibaren sayalım. 2019'un Aralık ayında biz bu eve imza attık arkadaşlar. Bu evi bulduk. Daha önce başka bir yan köyde bir ev bulduyduk. Orası aslında hoşuma gittiydi ama evin önü tek yön. Yani tek yön sokağıydı. Hani araçlar sadece bir yönde gidebiliyordu. Yani bir yönden geleceksin, öbür yönden dolaşacaksın. Onu da canım istemedi.
Sonra burayı bulduk. Hemen eşimin ailesiyle, kayınbabamla karşılıklıyız burada. Aramız 20 metre yok. Burayı bulduk. Hemen 1,5 senenin içerisinde burayı aldık, sattık. Çünkü o inşaattan kazandığım parayı hep biriktirmiştik. İşimiz yaver gitti, yoluna gitti. Burayı aldık şükür. 1,5 senenin içinde kendi evimize yerleştik. Tam 2019'un Aralık ayında Alperen'in 1 yaşında, 1 yaş gününde bu evimizi almış olduk arkadaşlar. 1 senede, hatta 1,5 sene demeyelim, 1 senede Alperen Aralık ayında doğumlu. 2018 Aralık, 2019 Aralık ayında da Alperen'in doğum gününde burayı imzaladık arkadaşlar. Ondan sonra buraya taşındık. Burada bu işlerimiz devam ediyoruz. İşte 2 senedir de burada oturuyoruz bu evde. Şimdi firmamız kapanacak. Bir yandan burada işte üzülüyorum, bir yandan üzülmüyor gibiyim. Değişik duygular içerisinde. Bu arada bu senenin Mayıs ayında bayramın birinci günü, Ramazan bayramının 2021'in Metehan dünyaya geldi. İkinci oğlum. Hep oğlanlardan gidiyoruz, kız istiyoruz. Daha o kızı bulamadık arkadaşlar. Metehan Mayıs ayının 13'ünde meydana geldi. Doğumu gerçekleşti. Allah'ım yavrularımıza sağlık, sıhhat, hayırlı ömürler nasip eylesin. Acılarını göstermesin. Vatanı millete birer hayırlı evlatlar olsun. Şimdilik böyle arkadaşlar. Diyebileceğim, yani aklıma gelenler bunlar. Eğer sizin merak ettiğiniz bir şeyler olursa yorumlara sorabilirsiniz. Bu Almanya'ya gelme, burada iş bulma konularını merak ediyorsanız yorumlara belirtirsiniz. Burada detaylı videolar çekeriz. Hatta bir Türkiye'den diplomalı bilmem geçen görmüştüm. İşçi alımı ile ilgili bir link gördüm. Onu da paylaşırım size. Oradan CV'lerinizi göndererekten başvurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videoyu fazla uzun tutmayayım. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneye ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.